Başlık, Kudret Komiser Sude'yi ifadeye aldı. Dramatik bir gelişmeyi ve hikayede dönüm noktasını işaret ediyor. Kudret Komiser'in, genellikle disiplinli ve adalet duygusu yüksek bir karakter olarak tasvir edilmesi, Sude'yi ifadeye almasının ardında ciddi bir gerekçe olduğunu düşündürüyor. Bu sahne, izleyici ya da okuyucu açısından gerilimin arttığı bir anı temsil ediyor çünkü iki güçlü karakterin karşı karşıya geldiği durumlarda hem duygusal hem de psikolojik bir çatışma yaşanır. Sude'nin ifadeye çağrılması, onun suçla doğrudan ilişkili olup olmadığından çok, olayların perde arkasındaki sırların açığa çıkmasına zemin hazırlayabilir. Bu tür sahneler, genellikle karakterin geçmişine, motivasyonlarına ve ilişkilerine dair ipuçları verir. Kudret'in sorgulama tarzı, Sude'nin iç dünyasını çözmek için bir anahtar görevi görebilir. Ayrıca, bu olay dizinin ya da hikayenin ilerleyen bölümlerinde büyük bir çatışmanın başlangıcı olabilir. Sude masumsa, bu sahne onun karakter gelişiminin başlangıcı olur, suçluysa, izleyici için şok edici bir dönemeç. Her iki durumda da, ifadeye alma sahnesi gerilimi tırmandırır ve hikayenin gidişatını belirleyen kritik bir dramatik an olarak öne çıkar.